Yoldayım dedi.
Dışarıda yankıları ne Samuel?
Fiyasko. Zararımız büyük.
Dışarıda ne diyorlar Samuel? İçeridekileri sormuyorum.
Ruslar Türkiye'yi çökertti diyorlar maalesef.
Gemide vodka olduğunu kim söylemiş ki Ruslar oraya demir atmış Samuel?
Ruslara dair açık bir bulgu yok.
Operasyon devlette de değişik dalgalara yol açtı.
Ne gibi?
Onlar açısından da operasyon başarısızlıkla sonuçlanınca onlar da topu birbirlerine atıyorlar. Ama bu işte muhakkak bir kanada ihale edilir.
Bir bizde ihale usul kanunları yok Nizamettin. Baksana, daha sehemin başı ortada yok. Biz gövdesiyle uğraşıyoruz.
Özür dilerim, geç kaldım.
Bu fiyaskoda en büyük zararı Hüsrev Ağa gördü. Ben onu dinlemek isterim.
Benim sana malım da itibarım da fedadır. Sen bizim padişahımızsın. Ama padişahlar yenilen komutanlarını tek şekilde affederler. Boynunu vurarak. Kelle burada, ferman sende.
Dün burada Polat Alemdar'ın kaleminin kırılmasını isteyen Necmi, asli işiyle uğraşacağına asli işini ihmal etti ve bizi dosta, düşmana rezil etti.
Necmi normalde bu ihmali yapacak adam değildi. Acaba başka türlü, anormal bir durum mu var?
Ne gibi durum Hüsrev Ağa?
Onu da bize sen söyleyeceksin.
Bu kadar sıcağı sıcağına konuşmak doğru mu?
İçimizde bir kaynama var. Sonradan taşacağına şimdiden taşan taşsın.
Beyler, bizim toplantılarımız eskiden dünya ve Türkiye'nin dengelerini belirlemek üzere olurdu. Ancak son zamanlarda maalesef sadece kendi iç dengelerimiz üzerine toplanıyoruz. Sonuç, dengesizlik hala sürüyor. Bizim burada Irak'ı, Kıbrıs'ı, Gürcistan'ı konuşmamız gerekirdi.
Bunun nedenini geçen toplantıda açıkladım Samuel. Bana karşı bir tavır var. Olsun. Sizden gelen başım üstüne. Ancak görüyorum ki beni dinlemeden hükümler verilmiş.
Seni dinliyoruz Necmi. Bizi niye ve neye sattın?
Ben sizleri büyük bir şaşkınlıkla izledim. Belki kendi içinizde haklı nedenleriniz olabilir. Ama ben zannederdim ki bizim kardeşliğimiz daha kuvvetli bağlarla bağlı. Maalesef değilmiş. Bunu öğrendim. Ben bu işlerin neticesinde bedel ödemeye hazırım. Eğer ben hain, rezil ve suçluysam başım sizlere feda olsun. Peki değilsem istediğim her başı vermeye razı mısınız?
Senin artık böyle bir şansın yok. Ama diyelim ki razıyız. Ne olacak?
Bunu bir söz olarak telakki ederim. Hem senin hem Ziya Bey'in sözü.
Hüsrev Ağa'nın sözü benim sözümdür de. Senin sözün ne Necmi? Hain misin, değil misin? Anlat.
Ben bu özel duruma binaen sadece Sayın Karahanlı'ya savunmamı yapacağım.
Bundan daha özelimiz yok.
Ben sadece Sayın Karahanlı'ya anlatacağım. O size dilediğini aktarır. Başka türlü konuşmam, yüklediğiniz suçu da kabul etmem.
Burada konuşamayıp da benimle özel konuşacağın ne olabilir ki Necmi?
Lütfen anlayış gösterin. Hak vereceksiniz.
Buna da ben karar veremem. Konsey karar versin.
Özel savunma olağanüstü durumlarda olur. Bu da olağanüstü şekilde suçlananın hakkıdır.
Ben sonuç istiyorum. Belli ki başka türlü sonuç çıkmayacak. Necmi'nin istediğine evet.
Biz sözümüzü söyledik.
Burada artık hep ilkler olmaya başladı. İlk defa gemimiz battı. İlk defa aramıza özel sokuldu.
Benim oyum yok. Eşitlik çıkarsa iki tarafı da dinlemem.
O zaman ben Necmi'nin dinlenmesinden yanayım. Hata yapmış olsa da ihanet ettiğine inanmam, inanmak istemem. Karar sizin.
Müsaadenizle.
Bizim Diyarbakır'da ağanın biri köprü yaptırmış Dicle'nin üstüne. On gözlü köprü diye namı cihanı salmış. Ağanın muradı köprü kendi hizmetini görsün. Davarları, marabaları üstünden geçsin, iş aksamasın. Dicle'ye telefat verilmesin. Zaman geçmiş, asker sefere çıkacak olmuş. Asker yük taşır, silah taşır, erzak taşır, taşır oğlu taşır. Bölük gelmiş, köprünün önünde durmuş. Ağa askerin önünde dikilmiş. Demiş ki, buraların ağası benim. Köprü benim, mülk benim. Köprüden geçecek her ere bir akçe isterim. Bu gece burada konaklamanıza da öyle izin veririm. Bölüğün komutanı adaletli bir adam. İçinden demiş ki, ağa haklı. Köprüyü o yaptırdı. Lakin devletin öyle bir parası yok. Bir suya, bir köprüye bakmış. Üstünde üniforma, ardında askerleri, atlamış suyun içine. Ağa şaşkın komutana bakmış. Komutan bağırmış. Geçmem muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, aslanlar yese beni.
Peki komutana ne olmuş?
Şimdi öğreniriz.
Rica ederim. Kardeşlerim, Necmi'yi dinledim. Sorulması gereken her soruyu sordum. Artık bir karar vermek mecburiyetindeyim. <laughs> İsmet Paşa önemli kararlarını vermeden önce yirmi dört saat düşünürmüş.
Ben de sizin sabrınıza ve anlayışınıza sığınarak sizlerden yirmi dört saat müsaade istiyorum. Kararımı bu sürenin sonunda sizlerle paylaşacağım. Hepinize teşekkür ederim.